Burada daha çok çalışıyorsunuz ama daha fazla emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Derin dostlukları özlüyorum. Burada kendimi galiba güvende hissettiğimi fark ettim ben. Çünkü burada şunu biliyorum ki ne olursa olsun, ne yaparsam yapayım. Mesela Türkiye'de çok zor durumda kaldığı zaman limon satıp çocuğuna bir yemek alabilme düşüncesi bazı insanlara çok ağır ve zor gelebilir. Amerika çalıştığın sürece hiç kimsenin seni ayıplamadığı, seni utandırmadığı.
İş yerindeki titirlere göre yaşamadığınız bir ülke.
Aynen öyle. Öyle bir ülke. Parası olan insan için yapılabilecek birçok şeyler var. Parası olmayan için de gerçekten yani yorulmamış hisseden, çalışmayı kalben seven, buna kendini hazır hisseden herkes evet bir şekilde yatırımcı olabilir. Ama kolay değil. Şu anda ben bir American Dream gerçekleştirdim. Sıkıntı çektiğimizde çok fazla dönemlerimiz oluyor. Mesela yazın 2 ay hiç işimiz olmadı. Hiç. Ama Eylül'de çok fazla işimiz oldu. Şimdi yine birazcık ortalardayız. Bununla karşılaşabilme ihtimaline açık olması lazım.